İşte bu 1984 şu an Çin'de uygulanıyor. Biz bakın yine burada şanslıyız. Neden? Çin'de mesela şu an 20 milyon kamera var büyük şehirlerde. Bu 70 milyona çıkacak. Büyük şehirde yürüyen bir kişi 7 dakikada bulunabiliyor Çin'de şu an.
E bu iyi bir şey.
Yüz sisteminde. Ama şöyle bir şey de var. Şimdi diyor ki eğer sistemin, devletin istemediği bir şeye uyarsan, devlet derken yönetimin ceza sistemi getirmiş. Yemek yiyemezsin lokantada, tatile gidemezsin, internet düşük kullanırsın, şehir dışına atılırsın. Çin'e bir şey daha geliyor. Çip takacaklar tüm Çinlilere. Biyometrik. Yani bu çok iyi bir şey gibi görünüyor.
Ama o çok tartışmalı.
Evet, tek tuşla kalbini durdurabilir, halüsinasyon gördürülebilir ve Çinlilere bunu yapacaklar.
Komplo teorilerine girdik, farkında mısınız?
Komplo değil ama gerçek. Çalışmalar başladı. Benim konuştuğum hiçbir şey asla bilgiye dayalı olmadan değil.
Ben bilmez miyim?
Çünkü yaklaşık ben TÜBİTAK kökenliyim. Yani 10 yıl çalıştım. Türkiye'de de interneti ilk kullanan birkaç kişiden biriyim ben.
Ne deyin?